Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün Mercedes Mengerler Davutpaşa'dayım. Burada Mercedes-Benz E iki yüz yirmi dizel, yani safkan bir Mercedes motoruna sahip iki bin motor dizel formatik bir Mercedes E serisi çekeceğim. Yeni E serisini çekeceğim. Bu araç yeni çıktı biliyorsunuz. Şöyle hemen yanımda, çevremde bir sürü Mercedes var. Ama hepsi ekskluzif, arada A M G olarak kendini sıyırmış bekliyor burada. Şimdi bu A M G'de çok farklı bir durum var. Normalde A M G paketlerde öyle dış aksamda kaput falan değişmezdi. Böyle küçük iki bin motor artık küçük motor biliyorsunuz A M G'ye göre. Hani asıl A M G, gerçek A M G'ye göre. Gerçek A M G'lerde kaput değişirdi biliyorsunuz, böyle kaput değişir, çamurluklar değişir, daha böyle yayvan oturur, araba daha geniş durur. Ama bu araçta iki bin motor olmasına rağmen, A M G paket olmasına rağmen kaput değişmiş. Şimdi birazdan size onu göstereceğim. Bütün detaylarına bakacağız. Her yerine girişeceğiz, beraber inceleyeceğiz. Daha sonrasında da umarım test arabası olursa, biraz zor iki yüz yirmi D'nin test araba olmasını, büyük ihtimalle E iki yüz dizelin test arabasını kullanabiliriz. Beraber hadi videoya başlayalım. Bakalım, e, havalı süspansiyon var mı merak ediyorum. Bu araçta olması gerekir diye düşünüyorum. Beraber hepsine değineceğiz. Ama öncelikle kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Videoya başlıyorum. Gördüğünüz üzere Mercedes çekince yüzümdeki gülücükler hemen artıyor. Videoya başlıyoruz. Sonuna kadar izleyin. Karşınızda Mercedes-Benz E iki yüz yirmi dizel A M G. İşte bu. A M G paketi normalde E serisinde pek fazla beğenmem açıkçası söyleyeyim. Genelde E serisinde böyle ekskluzif, ağır bir araba, araba olmasını isterim. Ama bu araçta, e, yani A M G çok güzel yakışmış ya. Bilmiyorum ama aşırı derece hoşuma gitti. Arka tarafta çok fazla fark yok. Bak sol tarafta ekskluzif var, sağ tarafta bir A M G görüyorsunuz. Hani ne farkı var derseniz, difüzörler çok benziyor ama aynı değil. Şimdi şu difüzörün ortasına bakın, bak buralarda çıkıntı yok. Hemen geliyorsunuz, buralarda böyle difüzörün altında bu hava kanalları var. Tabii ki A M G'ye özel olarak tasarlanmış ve, e, egzoz gözüküyor mu acaba iki yüz yirmi dizelde? Hayır, egzoz da kapalı. Egzozlarımız aşağıya bakıyor. Fark olarak onu görüyorum şu anda. Başka bir fark var mı arkadaşlar? Sizin de gözüne çarpan. Şu anda tek gördüğüm fark o. Arka tarafı çok fazla benziyor. Arka tarafta tabii ki şu asıl fark oluşturuyor. Formatik. E iki yüz yirmi dizel formatik yazısı gayet güzel. Bu araç dört çarpı dört bir araba. iki bin motor, yüz doksan dört beygir motora sahip. iki bin motor olunca da yüz doksan dört beygir böyle iliklerinize kadar hissedersiniz. Çünkü bu hacimden dolayı da araba o gücü size daha rahat hissettiriyor açıkçası. Siyah renkte ama yani şöyle çok fazla çizmek istemiyorum. Toz var arabanın üzerinde. Yani içinde güzel böyle simler var. Sizin de görmenizi istiyorum. Gayet güzel, bu arabaya yakışmış. Arka tarafta dediğim gibi fazla fark yok. Asıl fark jantlarda ve kaputta. Kaputuna bayıldım. Şimdi bak kaputuna gelin size de bakın. Şu ortadaki iki çizgi görüyor musunuz? Bunlar işte aynı A M G, hani gerçek A M G var ya böyle hani dört bin motor. Aşırı güçlü olanlar var ya, onlar gibi yapmışlar kaputunu. Normalde bu kaput önceki kasada bir E serisi aldığınızda, A M G aldığınızda böyle bir kaput gelmiyor. Kaput bildiğiniz ekskluzivle aynı geliyordu. Aradaki farkı da şöyle görebilirsiniz. Aslında çizgiler aynı, sadece ortaya iki çizgi atılmış ama bu çok fark etmiş. Araba böyle daha bir kaslı duruyor.
Gayet güzel. Öndeki Diamond panjurumuzu görüyorsunuz. Panjurun hemen üzerinde bir kamera mevcut. Bu arabada üç yüz altmış derece park asistanı bulunuyor. High beam led farlarımız mevcut. Alt tarafta bir krom parça kullanılmış. Mercedes'in her zaman standart olarak kullandığı bir A M G tamponumuz da mevcut. Gördüğünüz üzere. Peki A M G tampon işlevsel mi? Evet. Bakın şurada ileri doğru gidiyor, ışığı görüyorsunuz. Buradan aldığı hava kanalını tekerleklere, disklere aktarıyor. Böylece aerodinamik olarak çok daha iyi bir duruma geliyor. Ön tarafı dediğim gibi çok güzel. Arka tarafta çok fazla bir fark yok. Arka tarafa bence bu arabaya ne lazım biliyor musunuz? Hani pek Mercedes'e falan yakışmaz diye düşünürsünüz. Bilmiyorum ama ben bu arabada, ben de sevmem böyle şeyleri ama bu arabaya şöyle ince bir çıta çok güzel yakışacaktır. Yakında bunun gerçek A M G'si çıkar ve çıta koyarlar. Hemen alıp onu böyle orijinalinden takacaksınız. Mükemmel olur. Şimdi içine doğru geçtiğimizde dışarıda pek anlatacağım bir şey yok. Şöyle baktığımızda dışarıda hani değinebileceğimiz Exclusive'den farklı bir durum yok. Bu araç da aynı şekilde vakum var. Şöyle baktığınızda hop kapımızı çekti. Vakum artık A M G ve Exclusive'de standart gelmeye başlamış. Elektrik bagajımız var, onu da göstereyim size. Bir de arabanın direksiyonu çok farklı, direksiyonu da göstereceğim. Şöyle. Bu arada şurası da kameranın çıktığı yer. Kamera kirlenmemesi için kendini burada gizliyor. Bagajımız dediğim gibi çok fazla geniş değil. Exclusive videosunda bahsetmiştim buna. Bu kadar büyük bir arabaya göre çok fazla geniş bir bagajı yok. Ama yeterli. Şöyle alt taraftaki hazne zaten fazlasıyla size yetecektir, bunu söyleyeyim sizlere. Şunun da bak şurada şuraya takma aparatı var arkadaşlar. Bunu takıyorsunuz buraya. Rahatça burada durabiliyor. Şurayı merak ettim neler var. Evet, herhangi bir e, yedek lastiğimiz yok. Buraya tamir kiti gelecektir. Tamir kiti koyulacaktır. Gayet güzel. Her yer tabii ki kaplı halde. Bir de bu arabayı çalıştırmayı çok istiyorum. Bakalım dizel sesi nasıl olacak. Exclusive videosunda görmüşsünüzdür. Dizel sesini içeride bayağı bir kesmişler. Araba soğuk olmasına rağmen çok fazla ses gelmiyordu. Şimdi bakalım bunu durumlar nasıl. Şimdi bagajımızı şöyle yeterli bir şekilde kapatalım. Biraz hızlı kapanıyor bagaj. Daha da böyle smooth kapanmasını isterdim. Jantımıza bakacak olursak. Bir de şunu fark ettim bakın. A M G'lerde şu geliyor. Yani bunun aerodinamik bir etkisi mi var bilmiyorum ama çok küçük bir parça arkadan takılmış hissediyorum, buradan görüyorum. Ee, yani ne etkisi var bilmiyorum, şu araçta yok mesela. Şöyle baktığımızda lastiklerimiz arkadaşlar on dokuz jantlar var ama jantlara ben bayıldım ya. Jantlar çok güzel. Bu jant biraz kirli, diğer taraftakini göstereceğim ben size. iki yüz yirmi yetmiş beş otuz beş R on dokuz. Şöyle bir bakar mısınız jantlara ne kadar güzel. Aşırı derecede hoş duruyor. on dokuz jant, şuraya A M G amblemi koymuşlar. Ben bayıldım ya, bayıldım. Michelin bir lastikle gelmiş. Yani şu jantlara bayıldım, öyle söyleyeyim sizlere. Disklerde herhangi bir değişiklik yok. Sadece Exclusive'den biraz daha büyük gözüktü bana. Bir bakmak istiyorum. Şöyle bir oranlayayım.
Arkadaşlar Exclusive'den bir tık daha büyük diye gördüm. Evet, bir tık daha büyük. Çünkü bu on dokuz olmasına rağmen neredeyse jant doldurmuş. Disklerimiz biraz daha büyük. İçeride havalı süspansiyon var mı diye bakıyorum. Havalı süspansiyon göremedim. Ama şu, e, bağlantı kolunu, bağlantı kolunu yeni kullanmaya başladılar. Daha öncesinde görmedim ben bunu. Şunu görüyorsunuz bak. Buradaki davlumbaz tamamen plastikten oluşuyor. Ancak arka taraftaki davlumbaz içinde böyle pütürlü bir malzeme var. Daha tok. Arkadaki sesi kesmek istemişler anlaşılan. Hadi gelin aracın içine geçelim. Bu arada şu farkı da atlamayalım. Aynalar farklı. Şöyle aynaları bak yan yana getirdim. A M G'nin aynası çok daha küçük. Evet. Exclusive'in aynası böyle. A M G biraz daha küçük bir ayna kullanmış. Evet, küçük detaylar var ya. Farklı. Gelin arabanın içine geçelim. Bir çalıştırmak istiyorum önce. Hop. Koltuğumuzu çekti. Direksiyonu görüyorsunuz değil mi? Bunu birazdan anlatacağım size. bir altıdan biraz daha sessiz geldi bana. Önce direksiyondan başlamak istiyorum. Direksiyonun Exclusive'in direksiyonu gördünüz. Şimdi bu direksiyona baktığınızda aynı tuş takımına sahip aslında ama tasarımı hani şimdi kıyaslayamıyorum açıkçası söylemek gerekirse. Diğeri de çok güzel. Şimdi diğerine de kötü diyemem. A M G'ninki de çok hoş. Yani bu biraz daha küçük. Böyle ele geliyor ve aşırı derecede kalın. Bayağı bir kalın direksiyon. Tam A M G'ye yakışacak bir direksiyon açıkçası. Diğeri de yani bu arabaya koy diğerini de sırıtmaz. Bunun, bunun tutması daha güzel ama. Yumuşacık ya. Şu direksiyon aşırı yumuşak yani. Kalın direksiyon uzun yolda çok rahatsız ediyor. Şu, e, şöyle sardığınızda direksiyonu sizin elinizi ağrıtıyor bir süre sonra. Bunu denedim bir araçta. Şöyle kapı üstlerimiz yumuşacık. Üst taraflar yumuşacık. Tamamen her yer yumuşak. Exclusive'de ahşaplar biraz daha böyle açık renkteydi. Kahverengi rengindeydi. Şimdi burası tamamen siyahlaşmış. A M G'ye yakışır şekilde olmuş. A M G'ye özel bir anahtar mevcut değil. Standart bir Mercedes anahtarımız var. Diğer, diğer videoda bahsetmiştim. Ee, bunun anahtarın bence değişmesi çok daha güzel olacaktır. S serisine gelen bir anahtar var. O çok güzel. Ondan buna koyabilirsiniz. Mercedes, duy beni. Şurada bir kablosuz şarjımızı görüyorsun. Şu an telefona göre koyamıyorum. Tüm bağlantılar Type-C olmuş. Ee, her videoda bahsediyorum. Keşke bir tane de U S B koysalar. Çünkü herkes şu anda Type-C'ye geçemedi henüz. Ben de dahil olmak üzere. O yüzden Apple CarPlay'i deneyemiyorum. Burada güzel kadife bir gözümüz mevcut. Gayet güzel, ileri doğru, ileri doğru gidiyor. Yumuşacık. Ayrıca şu torpido gözü de yumuşacık. Normalde çoğu arabada bununla karşılaşmazsınız. Normalde çoğu arabanın şurası da yumuşak olmaz. Bu da böyle sertçe ama deri kaplama. O yetiyor zaten size. Zaten konsolun yukarısına kadar böyle halı kaplanmış. Gaz pedalı çok hoşuma gitti ya. Bak yere sabit ve aydınlatmasını da görüyorsunuz. Ben şöyle gaz pedallarını çok seviyorum. Bizim araçlardaki gibi değil, yukarıdan değil de yere sabit olanlar hoşuma gidiyor.
Cam otomatikleri normalde yavaş çalışıyor, tamam mı? Bir kere basınca ve tamamen dibine kadar bastığınızda hızlıca inip hızlıca kalkıyor. Bu arada arkadaşlar şu anda şunu fark ettim. Eski bir borularda vardı, Passat'larda vardı. Sol ayna büyük, sağ ayna küçük olurdu. Şimdi burada sol ayna küçük. Bakın, iyice detaylıca bakın. Şimdi sağ tarafı geçiyoruz. Sağ ayna bildiğiniz sol aynadan daha büyük. Evet. Çok az bir fark olsa da aynı değiller. Vay be. Farklı geldi ona. Normalde sağ ayna küçük olur, sol ayna büyük olur. Mercedes böyle bir farklılık yapmış. Burmester ses sistemi standart geliyor. Şu gördüğünüz iki ekran standart geliyor A M G paketli. Direksiyon ne kadar sertleşebiliyor acaba? Şu an sportta. Bayağı ağır şu anda. Bayağı ağır. Peki bunu biz bir konforta alalım. Konfortta da çok fazla yumuşadığını söyleyemem. Biraz A M G'ye göre tasarlanmış düşündüğüm kadarıyla. Çok böyle aşırı hani yumuşak değil. Tüy gibi değil. Yine aynı bu vites arkası kulaçlarımız gözük görüyorsunuz ve çok kaliteliler. Çok, çok, çok kaliteliler. Yani o hissiyat çok kaliteli arkadaşlar. Vites seçicimiz aynı. Buradaki sinyallerimiz aynı. Ekranda herhangi bir farklılık yok. Bunlar hep birbiriyle aynı şeyler. Bu araç da aynı şekilde bakın. Adaptif hız sabitleyicimiz, şerit takibimiz, öndeki aracı çarpmaması için çarpışma asistanımız daldığınızda. Bunların hepsi standart. Peki bunda üç yüz altmış derece bir kamera sistemi vardı, ona bakalım. Şimdi burada üç yüz altmış derece arkayı görebiliyoruz. Bakın arkayı geniş açıda, arkayı dar açıda görebiliyoruz. Bu arada şöyle de yanımızı komple detaylı olarak gösteriyor. Şöyle park sensörünün kendi otomatik park sistemimiz var ya, onu gösteriyor. Ön tarafı görebiliyoruz. Ön kamerayı seviyorum biliyor musunuz? Keşke araçlar giderken ön kamerası açık olabilse. Ben ya da arka kamerası açık olabilse. Bence çok güzel bir donanım. Yani bir yazılımcı olsam bunu yazardım açıkçası. Kanunen belki bir e, sıkıntısı vardır, bunu bilemem. Ama bence çok güzel böyle izleyerek gitmek. Tesla'da falan var ya. Şuradaki stillere bakmak istiyorum. Herhangi bir fark var mı? Yok ya, her şey aynı arkadaşlar. Bu gördüğünüz arayüz standart Mercedes arayüzü. Ama yeni arayüz tabii ki. Daha öncesinde bu yoktu. Klasiği alalım bakalım. Klasiğimiz nasıl? Aynen bu şekilde oldu. Ambiyans aydınlatmamıza gelirsek şöyle alt tarafta ambiyanslarımız var. Ayaklarda bu renkler devam ediyor. Kapılarda devam ediyor. Aynı şekilde arka tarafta da ambiyanslarımız mevcut. Şöyle perdeyi size göstermek istiyorum. Hop basıyorsunuz, kapanıyor ve açılabiliyor. Bu arada perde demişken şöyle sunroofumuzu da açalım. Öncelikle perdesi açılıyor ve arka taraftaki de aynı şekilde ortada toplanıyor. Bir kere daha basarsanız sunroof komple açılıyor. Sunroofumuz önceki araçta bakmıştım. Şuralara kadar açılıyor arkadaşlar. Bakalım tutturabilecek miyiz? Evet, hatta burada.
Burada baktığınızda çerçevesiz bir ayna görüyorsunuz. Çok güzel. Aydınlatmalarınız olsun, antrasit tavan olsun. Siyah Mercedes'in içine yakışıyor. Siyah içi siyah. Ben siyah içi tabayı daha çok seviyorum. Ama bu, bu araçta da aynı şekilde güzel olmuş. Perdemizi kapatalım. Arabanın içi yanmasın. Koltuklara geldiğimizde koltukların yanal destekleri çok daha iyi Exclusive'e göre. Exclusive'de biraz yayılarak oturuyorsunuz. Ayrıca bunda delikleri de kullanılmamış. Orta tarafında Alcantara benzeri bir malzeme var. Şu an pek anlayamıyorum. Poşetini de sökmek istemiyorum. Alacak kişinin sökmesi çok daha güzel bir durum. Ben açıkçası sıfır bir araba alacaksam poşetini kendim sökmek isterdim. Şöyle yanlara bakarsanız sırttaki yan destekler çok daha kuvvetli. Ve bunlar hareket edebiliyor, sizi sarabiliyor, bilginiz olsun. Araca geldiğimizde şimdi buradan şu tuşa bastık ve araç bilgilerine girdik. Yardımcılarla şu dikkatimi çekti. Trafik ışığı gösterimi arkadaşlar. Trafik ışıklarını takip edebiliyor. Mükemmel durum ya. Burada da bu ara üç, üç yüz altmış derece kontrol edebiliyorsunuz. Vay be. Bu da hoşmuş. Ne diyor? Burası aydınlatma tabii. Farların üzerine geldiğinizde aydınlatmalar açılıyor. Tekrar aynı şekilde dönüp şöyle gidelim. Bu kapıda ne varmış bakalım araç. Dynamic Select var. Ha, individual ayarlar. Bakalım. Tahrik, direksiyon. Evet, evet. Bunda herhangi bir ekstra süspansiyon değişimi yok arkadaşlar. Herhangi bir mekanik değişiklik yapılmıyor. Kış lastikleri. Otomatik koltuk ayarı var. Bunu daha önce denemiştim. Mesela bir seksen beş boyundasınız ve bastığınızda sizi bakın şu anda otomatik olarak oturma pozisyonunuza getiriyor. Tamam. Diyor ki bir seksen beşseniz bu koltukta böyle oturmanız gerekiyor. Güvenli bir sürüş için bu şekilde sürmeniz gerekiyor diyor. Yani bence güzel bir durum ya. Hani, e, tam böyle sürüş oturma pozisyonunu bilmeyenler için mükemmel bir durum. Kemer başlık. Şimdi burada da şu fonksiyon var. Kemerleri taktığınızda sizi germesini istiyor musunuz, istemiyor musunuz gibisinden. Tabii ki gersin. Kemerlerin boşluğunu alıyor. Trafik ışığı gösterimi olayı güzelmiş ama otomatik yapalım şöyle. Bunu ilk kez görüyorum bir Mercedes'te. Daha önce görmemiştim. Bu yeni gelmiş. Hassas. Aktif fren yardımcısı falan bunlar hep zaten artık standart olan güvenlik donanımları. Böyle bir arabada olması gereken güvenlik donanımları. İçeride anlatacağım detaylar bu şekilde. Her şeyi gösterdim diye düşünüyorum. Arabanın içinde anlatacaklarım bunlar şu anda. Bakıyorum herhangi ekstra bir durum var mı diye. Koltuk soğutma yok. Opsiyon. Onları da almanız gerekiyor. Cam yine aynı şekilde dar. Göğüs dar. Bunlar Mercedes'in karakteristik yapısı. Böyle hadi gelin bir arkaya geçelim. Ön tarafta değineceklerim bunlar da. Aracımızı bir istop edelim. Şöyle krom malzemenin yarım kullanılması da çok hoşuma gidiyor. Arkaya bir geçelim bakalım. Koltuğu araç kendi bana göre ayarladı. Aslında bir seksen birim de bir seksen bir yaptığımda çok yakınlaştırıyor. bir seksen beş ayarladım. Kapı üstleri yumuşacık arkadaşlar. Sorun yok. Burmester'ın Twitter'larını görüyorsunuz burada. Koltukları arka tarafta daha net görebiliyormuşuz. Dediğim gibi orta tarafı alkantara kullanılmış. Diğer bölümler deri. Spor araçlarda genelde yani böyle spor paketli araçlarda böyle kullanılıyor.
Şöyle kolçağımızı da çekelim. Bunu açık takmışlar. Şöyle bütün gözlerimiz mevcut. Arka tarafta da durumlar bu şekilde. Genişlik olarak gayet güzel. Ama hani çok aşırı geniş mi derseniz çok aşırı geniş bir araba değil. Bunu zaten sizler de biliyorsunuz. Bu arada kilogramını görüyorum bu aracın. bin dokuz yüz kırk beşmiş. Exclusive'de de bin sekiz yüz elli civarındaydı. Demek ki iki bin motor olduğunda bir yüz kilo fazla oluyor. Arkada da ahşap detaylar kullanılmış. Değineceklerim arka tarafta bunlar. Şöyle alt tarafta bir küllük ve çakmaklık bulunuyor. İşte bak bu arka tarafta bir sıcaklığı ayarlayabileceğimiz bölüm olması gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Yani buradan sıcaklığını, fanını, üçüncü bölge bir klima sisteminin olması gerekirdi bence. Arkadan değineceklerim bunlar. Gelin bir de motora bakalım. E iki yüz yirmi motorumuz acaba E iki yüze göre farklı mı? Tabii ki amortisörlü bir kaputumuz var. Allah Allah. E iki yüz yirmi de aslında düzen olarak aynı, biliyor musunuz? Yani E, E iki yüz ile birebir aynı, ben size söyleyeyim. Kapağın yerleşimi, işte hava aldığı yer, turbonun bulunduğu yer birebir aynı. Çok garip. Ben biraz daha farklı beklerdim açıkçası. Şu an bir altı motora bakıyormuş gibi hissettim. Şöyle alt taraflarda hiç boşluk yok. Her yer kapalı. Gayet güzel. Gene farlarımız Hella tarafından yapılmış. Vallahi arkadaşlar bir fark görmedim. Zaten ondaki de bir Mercedes motoruydu. Bu da aynı şekilde safkan bir Mercedes motoru. Şu kaputtaki çizgilere bakabilirsiniz. Arkadaşlar Mercedes E serisi A M G paketinden anlatacaklarım bunlardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Mercedes E serisini nasıl buluyorsunuz? E iki yüz yirmiyi nasıl buluyorsunuz? Vallahi ya bu arabaya aşık olmamak elde değil. Artık çok güzel bir hale almış. Bilmiyorum sizler pek tasarımını beğenmediniz ama videoyu gördüğünüzden çok daha iyi bir canlı olarak görmenizi öneririm. Videodan bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Şu renkte bir exculisive'i de göstermeden yapamayacağım size. Bildiğiniz şu ön taraftan tamamen S-Class'a benziyor. Kromdan dolayı şu alttaki krom her şeyi bitiriyor. Çok güzel oluyor. Bunun dışı böyle krem rengi gibi. Bakalım içinden, içinde ne kullanılmış? İçinde aynı şekilde kahverengi kullanılmış. Şu tekerin eğilmesine bayılıyorum.